Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşler, Allah Celle Celaluhu dersimizi hayırlı eylesin, mübarek eylesin, istifade eylesin. Başladığımızdan beridir sünnetin hayatımızda yer etmesi gerektiğini, sünnetin mutlaka yaşanması gerektiğini ifade ediyoruz. Ve en sonki videomuzda da şeytanın çok ciddi bir sünnet düşmanı olduğunu, sünneti elimizden almakla birlikte aslında imanımızı kastettiğini ifade etmiştik ki Abdullah Deylemi'nin bir ifadesi var, çok hoştur. Bu noktada bütün o anlattıklarımızı teyit eder mahiyette bir ifadedir. İnne evvele zehâbid din terku sünne yezebul dini sünneten sünneten kema yezebul hablu kuvveten kuvveten buyurur. Yani insanın dininden ilk giden şey sünnet olur. Sünnet olunca da buyuruyor Abdullah Deylemi, nasıl ki ipi böyle sağlam tutmuş bir insan düşünün, karşı taraftan çekiyorlar. Yavaş yavaş o kuvveti kaybettikçe ip elinden nasıl kayıyorsa aynı şekilde sünneti terk ede terk ede terk ede terk ede din de elden çıkmaya başlar. Din dediğimiz bir şey ortada kalmaz. Dolayısıyla bundan bahsetmiştik ve sünnetin hayatımızda mutlaka yer etmesi gerektiğinden konuştuk. İnşallah bir mukaddime olarak bunları yapmış bulunduk. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifin ravisi Hazreti Ömer, yani Efendimiz'den aktaran Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Biraz da belki bu derste Hazreti Ömer'den bahsetmek suretiyle bu dersi de tamamlayacağız. Ondan sonraki dersimizde inşallah hadisleri okumaya geçeceğiz. Şimdi evvela şunu ifade etmek lazım kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü'nün hayatını okumak, yani siyer dediğimiz malum siyer kitapları olarak geçiyor. Onlara okumak, onun haricinde sahabenin hayatını okumak, meşayihin hayatını okumak son derece elzemdir. Yani ben hep tavsiye ederim, özellikle genç kardeşlerimize bu tavsiyede çok bulunuyorum. Yani mutlaka ilmihal bilgisinin başta olması gerektiğini ifade ediyorum. Yani roman okumaktansa vesaire başka kitaplar okumaktansa evvela ilmihal bilgisi. Yani bu hangi alanda olursa olsun, hangi dalda uğraşan bir kardeşimiz olursa olsun ilmihalini bilecek, Kur'an-ı Kerim'ini bilecek. Bunları bilmeden bu iş olmaz. Hatta şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani Kur'an-ı Kerim'ini tam anlamıyla bilmeyen, okumayı bilmeyen bir insanın gerçekten ve gerçekten namazlarında ciddi anlamda sıkıntı vardır. Problem vardır. Benim hep sohbette bahsettiğim bir hadise var. Mesela benim ismim Abdülhalik'tir. Abdülhalik. Yani oradaki Türkçe'de H harfi olmadığı için Abdülhalik şeklinde geçer.
Aslında Abdülhalik. Şimdi Türkçeyi iyi bilen, konuşan, yazan bir insan düşünelim. Türkiye'de yaşıyor. Arapçayı tam anlamıyla bilmiyor. Şimdi tam anlamıyla bilmediği için bu ayrımı yapamayacak. Dolayısıyla Abdülhalik ismini Abdülhalik diye okumaya başlayacak. Abdülhalik diye okuduğunda da mana aslında değişiyor. Abdülhalik dediğinde helak edenin kulu olmuş oluyor. Abdülhalik dediğinde de tıraş edenin kulu olmuş oluyor. Aslında oradaki ifade Halik'tir. Yaratıcı anlamında. Yani Abdülhalik yaratanın kulu manasında. Dolayısıyla bunları bilmediğinde namazlarda ciddi anlamda sıkıntıya girmiş oluyor. Onun için mutlaka Kur'an-ı Kerim'i mutlaka en güzel surette okumaya çalışacağız ki yine devamlı surette tavsiye ettiğim bir husus var. Onu da mutlaka ihmal etmeyelim. Erkek kardeşlerimiz, bayan kardeşlerimiz mutlaka bunu yapsınlar. O da şudur. Namazlarda devamlı okuduğumuz sureler var. Yani özellikle normal bir ticaretle uğraşan bir kardeşimizi düşünelim. İlimle uğraşmıyor. Fil suresinden aşağısını zamanında köyünde veya işte camisinde öğrenmiş. Elem Tara'yı biliyor, Li-İlafi Kureyş'i biliyor, Nas'ı biliyor. Belki birkaç Yasin'den ayet biliyor. Özellikle bu kardeşlerimiz namazlarda okudukları sureleri mutlaka ve mutlaka bir hoca efendinin dizinin dibinde diz çökmek suretiyle bir kez daha tekrarlasınlar. Onlara okusunlar, desinler ki hoca efendi ne olur bunu bir okuyayım da bak bakalım yanlışım var mıdır? Namazım sıkıntıya girmesin Allah muhafaza. Dolayısıyla bunu bir tekrarlayalım. En azından bunu yapmaya çalışalım. Çünkü yoksa namazlar sıkıntıya girecek. Şimdi ilmihal bilgisi dedik. Kur'an-ı Kerim okuması mutlaka tam olacak. Onun haricinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her yıl senede yani bir kez hayatını okumakla mükellefiz. Bunu böyle kendimize bir zorunluluk olarak kabul etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Yani Resulullah'ın hayatını şayet bilmezsek, az önce ifade ettiğimiz gibi zaten hani bu hadisleri onun için okuyacağız. Resulullah'ın hayatını bilmeye yönelik okuyacağız. Fakat bilmezsek işte tamamıyla ve tamamıyla Kur'an'dan da uzaklaşmış oluruz, İslamiyet'ten de uzaklaşmış oluruz. Senede bir kez Resulullah'ın hayatını hatmedeceğiz. Belki senede bir kez daha aşağıya da düşülebilir tabii ki. Kur'an-ı Kerim'i de hatmedeceğiz. Acizane mesela Ramazan geliyor. Ben bir tavsiye etmiş olayım. Yani Ramazan'da evet oruç var, evlerdeyiz. Dolayısıyla belki ticaret daha yavaşlıyor. Ne yapmak gerekiyor? Yapılması gereken şey şudur. Bu süreçte Kur'an-ı Kerim'i çok okumak, en azından Kur'an-ı Kerim'e bir hatim indirmek veya mukabeleyi dinlemek, yani Kur'an okuyanı dinlemek Ramazan'da, işte siyer okumaları yapmak, hadis okumaları yapmak, bu dersleri belki takip etmek. Dolayısıyla Ramazan'ı böyle istifadeli geçirmek gerekiyor. Siyeri bileceğiz. Onun haricinde de işte temas etmek istediğim Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ashabını Bileceğiz. Çünkü şöyle bir gerçeklik var. Biz Allah'a imanı, Allah'a karşı nasıl bir tabiri caizse tavır içerisinde olmamız gerektiğini Resulullah'tan öğreniriz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Resulullah'a karşı nasıl bir tavır içerisinde olmalıyız? Resulullah'a karşı muhabbetimiz hangi ölçüde olmalı? Evet, Allah Resulullah'ı seveceksiniz buyuruyor. Ona tabi olacaksınız buyuruyor. Peki tamam, biz tabi olmak istiyoruz. Ben diyelim geldim. Diyorum ki hocam ben Resulullah'a tabi olmak istiyorum. Veya Resulullah'ı sevmek istiyorum. Bu konudaki ölçüm nedir? Af buyurun, Allah muhafaza Hristiyanlar gibi Hazreti İsa konumuna mı koyacağım Resulullah? Yoksa Yahudiler gibi efendim adeta Allah'ı, peygamberlerini Allah'la haşa güreş işletecek, yaptıracak bir konuma mı sokacağım? Nasıl olacak? Bu aradaki dengeyi nasıl tutturmam lazım? Dolayısıyla bu sorunun en güzel cevabı Resulullah'ın ashabını bilmekle olacaktır. Resulullah'ın ashabını başta Hazreti Ebu Bekir olmak üzere dört halife, Hulefâ-i Raşidin ve sonra bütün sahabesini bilmekle olacaktır. Çünkü onlar son derece veli zatlar, son derece mübarek zatlar. Onların hayatını okumak bizim hayatımızda da ciddi anlamda etki edecektir. Hani biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur, bir kez daha hatırlamakta fayda var. Veysil Karani, İmam Rabbani de bunu ifade eder. Kaddesallahu sırrahu. Kimdir? Tabiinin en üstünlerinden, yani sahabenin o mertebesini ifade sadedinde bunu aktarıyoruz. Nasıl insanlar bunlar? Allah katında nasıl bir öneme sahipler? Buyurur İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu. Yani sahabeyle en büyük Allah dostu arasında bir kıyas yapabilir miyiz? Öyle öyle ki der. Yani sahabenin en alt mertebesinde bulunan o Hazreti Vahşi'nin atının ayağından çıkacak olan, çıkan toz Üveysil Karani'den daha kıymetlidir, daha değerlidir. Dolayısıyla böyle kıymetli zatlar, bunların hayatını okumak gerekiyor. Şimdi burada bir ayet-i kerime var. Allah Celle Celaluhu sahabe iman ve sahabeyi tanıma konusunda buyurur ki فَاِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Şayet onlar sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse doğru yolu bulmuş olurlar. Ve in tevellev fe innemâ hum fî şikâk. Şayet yüz çevirirlerse onlar şikak içerisindedirler. Yanlışta, zalalettedirler. Yani burada sahabenin o yaşantısını model alacağız. Resulullah'ı onlar üzerinden tanıyacağız ve Resulullah'ı da aynı şekilde model almaya çalışacağız. Yani bu zamanda mesela Allah dostlarına neden hürmet ederiz? Allah dostlarına sırf zatlarından dolayı, kıyafetlerinden dolayı, şekillerinden dolayı hürmet etmeyiz biz. Onların sünneti en güzel şekilde, sahabeyi en güzel şekilde temsil etmelerinden kaynaklı onları biz ne yaparız? Hürmet ederiz, onları severiz, onlara muhabbet duyarız. Dolayısıyla onların şahsına yönelik bir durumdan bahsetmiyoruz. Onların makamına yönelik bir durumdan bahsediyoruz. İşte Allah buyurur, eğer onlar gibi iman ederlerse, yani bir adam ben sahabeyi bilmiyorum, sahabeyi tanımıyorum kardeşim ama Resulullah'ı seviyorum diyorsa burada efendim af buyurun ama bu işin biraz hikaye kısmındadır. Sahabeyi bilip ondan sonra sahabenin o muhabbetini gördükten sonra o durumu efendim tam anlamıyla bir mülahaza etmiş oluruz. Yoksa Resulullah'a karşı bilmeden edepsizliklerimiz olur. Resulullah'a karşı bilmeden hadsizliklerimiz olur. Bu çok son derece kıymetli, önemli bir durum. İşte bunlardan bir tanesi bu hadisi rivayet eden Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Bakın Hazreti Ayşe'nin ve Abdullah İbni Abbas'ın radıyallahu anhuma çok önemli ifadeleri var. Hazreti Ayşe buyurur ki: "Zeyyinu mecalisekum bis salati alen nebi." Meclislerinizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selat getirmekle, salatü selam getirmekle süsleyin ve meclisleriniz aynı şekilde bi zikri Ömer. Zeyyinu mecalisekum bi zikri Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer'i anmakla süsleyin buyurur. Yani mecliste bir ortamda oturdunuz, Hazreti Ayşe'nin ifadesi ki biliyorsunuz Hazreti Ayşe Efendimizin hanımı, Hazreti Ebubekir'in kızı radıyallahu anh. Dolayısıyla büyük müçtehidedir, büyük alimedir. Böyle bir ifadede bulunuyor. Onunla süsleyin. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh da adeta Hazreti Ayşe'nin bu sözünü tefsir eder mahiyette şöyle buyuruyor. Ömer'i anın radıyallahu anh. Ömer'i andığınız zaman da adalet anılmış olur. Adaleti andığınız zaman da aslında Allah'ı anmış olursunuz. Yani Hazreti Ömer'i anmakla Allah'ı anmış olursunuz gibi bir mana ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla bu kadar önemli bir zattan bahsediyoruz Hazreti Ömer'den. Dolayısıyla gerçekten ve gerçekten ben kendi adıma konuşuyorum. Sizler de bunun müşahedesini çok net bir şekilde görürsünüz, müşahede etmiş olursunuz. O da şu, bu zatlardan özellikle Hazreti Ömer'den şu anda konuştuğumuz için böyle bir okuma yaptığınız zaman da, onun hayatıyla alakalı bir takım bilgi ve malumat sahibi olduğunuz zaman da hayatınızda bir takım değişikliklerin olacağını çok net bir şekilde göreceksiniz. Onun için acizane tavsiyem bu konuda ne olursunuz geç kalmayın. Sahabenin hayatını anlatan birçok eser var. Alın, okuyun, onların o sevgisini, onların o yaşantısını görün. Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh da Müslüman olmasıyla alakalı biliyorsunuz iki rivayet vardır. Kısaca değinmek gerekirse birinci rivayet işte nedir? İbn Hişam'da geçen Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye giderken, onu kastederken yolda bir sahabiyle karşılaşıyor. Sahabi nereye gittiğini soruyor. O da diyor ki işte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye gidiyorum deyince o da hemen bir vakit kazanma adına Efendimiz'e haber verecek. Hemen asıl senin kardeşin ona iman etti diyerek kardeşine yönlendiriyor. Hazreti Ömer'in kardeşi ona iman etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman etmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh kardeşinin evine gidiyor. Orada Kur'an okunduğunu görüyor. Orada Kur'an'ı duymuş oluyor. Dolayısıyla eniştesine ve kız kardeşine orada biraz tabiri caizse bir darp işleminde bulunuyor. Orada aynı şekilde o enişte ve kız kardeşine Kur'an'ı öğreten Habbab bin Eret radıyallahu anh'ı da hırpalıyor. Dolayısıyla en nihaye Allah orada Habbab bin Eret'e ve diğer kardeşi ve eniştesine bir cesaret veriyor. Sen ne yaparsan yap. Çünkü Hazreti Ömer biliyorsunuz çok son derece heybetliydi. Son derece böyle bir dış görünüş itibariyle korkulacak bir zattı ki yani müşrikler de o zamanın toplumu da ondan son derece çekinirdi bu noktada. Dolayısıyla korkmuyoruz, ne yaparsan yap diyerek adeta meydan okuyor. Bu meydan okuma, bu kardeşinin aynı zamanda burnundan kan akarken bu söylemiş olduğu ifade bir anda Hazreti Ömer'i adeta radıyallahu anh sarsıyor ve nihayetinde buyurun bakalım ne okuyorsunuz diyerekten işte o Taha suresinde Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen yahşa ila ahir ayet, onları dinliyor ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna giderek Efendimizin duası var malumunuz. Ebu Cehil veya Hazreti Ömer'in ihtidasıyla, hidayetiyle alakalı. Dolayısıyla duası kabul oluyor. Hazreti Ömer iman ediyor. Diğer rivayette Efendimiz'i bu iki rivayetin arasında cem edenler de var. Yani toplayanlar da var. Bu anlatacağımın daha önce olduğunu söyleyenler de var. O da şu, Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün arkadaşlarıyla birlikte şeye gitmek istiyor. Bir eğlenme adına Beytullah'ın oraya gitmek istiyor. Fakat kimseyi bulamayınca kendisi efendim tek başına iniyor. Kabe'nin oraya geliyor, Beytullah'ın orada. Bir bakıyor ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyor. Orada bir takım işte münacatta bulunuyor. Hazreti Ömer de o Beytullah'ın örtüsünün altına saklanarak orada o gece vakti Resulullah'ı izliyor. Orada Resulullah'ı izlerken Resulullah'ın şu ayeti kerimeleri, hani müşrikler Efendimiz'e sihirbaz dediler, yalancı dediler, bir takım böyle iftiralarda bulundular ya malumunuz. Orada onlara cevap sadedinde Allah'ın ayeti malumunuz İndi ve ma huve bi kavli şair. İşte ve la bi kavli kahin diyerekten Allah'ın ifadeleri orada Allah Resulü tarafından okunuyor. Yani o Allah Resulü bir şair değildir, bir yalancı değildir. Dolayısıyla orada Efendimiz'i bir destekler, ayetler inmiş oldu. Ayet destekleyen mahiyette ayetler inince onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada okuyor. Hazreti Ömer de onları duyunca böyle bir ürperiyor. Böyle bir efendime söyleyeyim imana karşı, Allah Resulüne karşı bir muhabbeti oluyor. Ve dolayısıyla bu şekilde iman ettiğini söyleyenler de var. Bu ikinci anlattığımda kalbinin ısındığını, ikincisinde iman ettiğini söyleyenler de var. Farklı rivayetler var. Bunları neden anlattım? Şundan dolayı anlatıyorum. Ben Hazreti Ömer'i tanıma adına anlatıyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı ondan bahsetmek bile çok büyük bir hadise. Neticede iman ediyor ve dört büyük halifeden, yani Hazreti Ebu Bekir'den sonra, ehl-i sünnete göre Hazreti Ebu Bekir'den sonra en üstün kişi olarak malumunuz İslamiyet'te yerini almış oluyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 10 yaş küçüktü malumunuz. Aynı zamanda kızı Hazreti Hafsa'yı radıyallahu anh'a Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le evlendirmişti. Dolayısıyla Efendimizin aynı zamanda kayınpederiydi. Yani kayınpederiydi. Hazreti Ömer radıyallahu anh iman ettiğinde Müslümanlar çok sevindiler. İlk defa o zaman toplu namaz kıldılar. Hatta onun o hicret dönemindeki o cesaretini, şecaatini hepiniz duymuşsunuzdur. Hicret ederken son olarak müşriklerin karşısına dikilerekten ben hicret ediyorum, Medine'ye gidiyorum, şayet karısını dul bırakmak isteyen, çocuğunu yetim bırakmak isteyen varsa karşıma çıksın demek suretiyle böyle korkusuzluğunu ifade etmiştir. Hatta rivayetlerde geçer. Hazreti Ömer radıyallahu anh ilk iman ettiği zaman da ilk kime haber vermiştir? Ebu Cehil'e haber vermiştir. Ebu Cehil'in kapısını çalmış. Demiş ki ben iman ettim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yapabiliyorsan hiçbir şey yapamaz. Hazreti Ömer'e karşı ne yapabilecek? Dolayısıyla aynı şekilde iman eder etmez bir münadi, nida edici tutmuş. Git bütün müşriklere haber ver. Ömer iman etti diye haykır demiştir. Ve aynı şekilde İman ettiğini haykırmışlardır. Dolayısıyla Hazreti Ömer'in çok mümtaz bir yeri var. Son derece tevazulu bir zat, şecaati olduğu gibi İslami noktada çok büyük hizmetler olmuş. Onun zamanında çok çok büyük fetihler gerçekleşmiştir. Yani öyle böyle değil. Dolayısıyla Kufe şehri onun zamanında kurulmuştur. İlk toplantılar onun zamanında yapılmıştır. Onun zamanında adalet biliyorsunuz adaletiyle meşhurdu. Yani müthiş derecede had safhaya ulaşmıştı. En güzel surette, şekilde insanlar yönetiliyordu. Dolayısıyla Hazreti Ömer radıyallahu anh'la alakalı daha konuşacak çok mesele var. Fakat vaktimiz sınırlı olduğu için kısa tutuyorum. İşte bu zat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani bu sahabi, büyük sahabi radıyallahu anh Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi alıyor, aktarıyor. İnşallah bir dahaki dersimizde de bu hadisi şerifi okumak suretiyle kitabımıza, hadislere başlamış olacağız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ım anlatılanlardan istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.